Geldik diğerine, 3'e geldik. Çocuk ne yapıyor? Resim yapıyor, değil mi? Şöyle diyelim. Resmi boya diyelim.
Evet.
Resmi boya. Yine tahmin et. Hangisi doğru olur? Cut the paper mı? Color the picture mı? Say that again please mi?
B.
B'de beraber söyleyelim. Color the picture. Gelmedi sesin.
Ne?
Sesin gelmedi. Beraber söyleyelim. Color the picture.
Olur.
Daha sesli, gelmedi sesin.
Dollar da dollar picture.
Süper. Color the picture. Ne demek? Resmi boya. Peki A'daki cut the paper ne demek? Biliyor muyuz? Beraber söyleyelim. Cut the paper.
What a picture.
Evet, cut the paper kağıdı kes anlamına geliyor. Peki C'ye bakalım. Yine beraber söyleyelim. Say that again, please.
Have again, please. Say again.
Say that again please demek. Tekrar söyle lütfen.
Say again, please.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kapıyı kapat diyeceğiz. Nasıl deriz? Open the window mu? Open the door mu? Close the window mu? Close the door mu? Düzeltiyorum. Hangisi doğru? Sence? Kapıyı kapat diyeceğiz. Resme göre çünkü kız ne yapıyor? Kapatıyor, değil mi?
Evet.
Yine tahmini bir şey söyle. Önemli değil. Hata yaparsın, aklında daha iyi kalıyor. Değil mi? Hata yapmaktan korkmayacağız.
Evet.
Hangisi? Tahminin ne?
C.
C. Beraber söyleyelim. Close the door.
Close the door.
Aferin. Close the door. Kapıyı kapat anlamına geldi. Peki A'daki open the window ne demek biliyor musun?
Mm-mm.
Beraber söyleyelim bunda. Open the window.
The window.
Pencereyi aç. Open aç. Window pencere. B'ye bakalım. Open the door.
Open the door.
Bu ne demek? Kapıyı aç. Değil mi? Open aç. Door kapı. The door kapıyı. Var mı soru?
Yok.
Güzel. Şimdi ne diyeceğiz? Ayağa kalk diyelim. Tahminin ne? Hangisi ayağa kalk? Stand up mı? Sit down mı? Turn right mı? Yine tahmin edebilirsin. Hata yapman önemli değil.
A.
A. Beraber söyleyelim.
And
Stand
ten.
up.
And
Stand up. Stand up. Ayağa kalk. Bununla beraber söyleyelim. Sit down.
down.
Bu ne sit down? Bu da otur anlamına geliyor. Peki turn right. Turn right ne? Turn right. Beraber söyleyelim. Sağa.
Turn.
Sağa dön, değil mi? Turn, dön. Right, sağ.
Sağ.
Güzel, aferin. Turn down. Turn right. Sağa dön anlamına geliyor. Sonraki soruya geldik. Şimdi burada kız pencereyi açmış, değil mi? Biz ne diyeceğiz? Pencereyi aç. Nasıl deriz pencereyi aç? Open the door mu? Open the window mu? Close the window mu? Yine tahmin edebilirsin. Önemli değil. Hata yapman normal. Çünkü daha bunları ezberlemedik. Böyle testler çöze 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 bunlar ister istemez aklımıza girecek. Evet, hangisi tahminin?
C.
C. Beraber söyleyelim. Close the window.
Close the window.
Ama burada sanki resme göre açıyor, değil mi? Close ise kapatmak demek. Close the window, pencereyi kapat. Demek ki bu olmaz. Başka bir şey bul.
Hmm.
B.
B. B'de ne diyor? Open the window. Beraber söyleyelim. Open
Open,
the window.
open window.
Süper. Open the window. Evet, peki open the door ne demek A'daki?